Sanırım çoğu izleyicinin içini soğutan bir bölüm oldu. Bir önceki videomuzda ne dediysek hepsi çıktı ve siz de bomba detayları ilk öğrenmek istiyorsanız dostlarım kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdi son sahnede Boran Efendi kendine bıçağı saplattı. Bunun Türkçe açıklamasını aynen şöyle yapalım. Yayınlanan fragmanda biraz detay verildi ama şunlar verilmedi. Boran Alya'yı tehdit edecek. Eğer boşanırsan beni bıçakladın diye suç duyurusunda bulunurum diye bir tehdit sahnesi yaşanacak. Bunun büyük detaylarını yarınki büyük bomba videomuzda açıklayacağım dostlarım. Kadirciğime de üzüldüm ama çok da üzülmemek lazım çünkü kız evi naz evidir. İhtiyar vermem dediği kızını Kadir'e verecek. Bu da kesin bir bilgi. Sevgili dostlar, size bomba gibi bir haber vereyim de birazcık da olsa içiniz ısınsın. Alya'nın çok kısa bir süre içinde mide bulantıları başlayacak. Acaba neden? Aa. Ve hatta yaklaşan bir evlilik teklifi de var ve hatta hatta çok çok yakın olan bir evlilik teklifine hazır olun. Yaşanacak bir diğer olay ise Boran'ın metresi. Önümüzdeki bölüm diziye dahil olması beklenilen metres senaryosu Alya ile Boran'ın boşanmasında büyük rol oynayacak. Bir aksilik veya bir değişiklik olmaz ise Alya ile Boran bir bilemedin iki bölüm içinde boşanacaklar. Evet, Bulgarları hafif erteleseler de onlar da geldi gelecek dostlarım. Daha Meryem gelecek. Neler neler ortaya çıkacak, ne sırlar. Abo abo. Yarınki videoyu kaçırmayın. Çünkü bomba gibi bilgileri sizlerle paylaşacağım. Yorumlarınızı muhakkak bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.